Arkadaşlar evet, bu videomuzda göz şeker mi ne varmış, tamam mı? O göz şekeri deneyeceğiz bakalım, şöyle alalım.
Arkadaşlar göstereyim.
Gösterelim şöyle kameraya. İşte şimdi bunu yiyeceğiz. Gel gel. Oha.
Arkadaşlar ben açıyorum.
Açamadım lan. Nasıl bir şey?
İçinde kan bir, bir şey var arkadaşlar. Durun.
Göstersene.
Bakın. Bakın burada kan gibi bir şey var.
Bu da böyle paketi. Aa, dişlerim acıdı lan. Aa.
Ben şimdi yiyorum. Tadını sonra beyimize anlatacağım.
Nasıl bir şey?
Yani şekerli şekerli. Çok şeker.
Ben de açtım.
Öyle.
Bende de kan gibi bir şey var bak. Allah düştü lan. Şöyle bir şey. Yiyeceğim direkt. Çok güzel abi.
Güzel.
Hmm.
Başka ne deneyeyim?
Bilmem bir.
Tamam da o kadar tatlı olduğu için yapma hadi.
Bir saniye arkadaşlar.
Çocuk yutamadı. Bakın arkadaşlar yutamadı.
Mükemmel. Arkadaşlar bunu e, şunları markette görürseniz almanızı, almanızı veya bakkalda görürseniz almanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Bir sonraki videoda belki başka bir şey deneriz. E, görüşürüz. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bay bay.
<laughs>